Yem, Yemek Yeriz kanalına hoş geldiniz. Gaziantep'ten gelen Antep fıstığımız var. Ham Antep fıstığı. Bunu fırınlayacağız. Ee, nasıl fırın? Çok güzel. Kabuğun rengi de böyle çam aroması gibi kokuyor. Bu şekilde kabuklarını soyuyoruz. Rahat soyulduğu için suda bekletmiyoruz.
Evet, cidden çama benziyor.
Eğer hı?
Çama benziyor cidden.
Çama benziyor, evet. Bu şekilde soyuyoruz.
Anne kabuğu, anne kabuğu lütfen buraya atalım.
Elimizde.
Ee, bir şey falan.
Tamam.
Şey, bunları da buraya atalım. Hazırladım ben. Direkten zaten.
Bu şekilde rahat çıkıyor. Çıkmayanları da suda bekletebiliriz. Bu şekilde kabukları soymaya devam edeceğim.
Evet. Ağızları biraz açık zaten azıcık olsa da.
Evet. Ağızları açık olmayanları da e, bu pense yardımıyla ya da mutfaktaki bir malzeme yardımıyla ağızlarını açacağız.
Şöyle. Göster. Gözükmüyor. Görünmez gibi sanki. Hı.
Daha sonraki işlemleri, bu işlemleri bir bitireyim, anlatacağım. Evet, Alp. Nasıl açacağız göster. Ekrana doğru.
Hı.
Evet. Bu
Vardı içimizde açacak falan yoktu da.
açacağımız vardı. Ceviz açacağı, fındık açacağı. Arka tarafından bu şekilde yaptığımızda çıtlıyor. Bir tane daha yap. Al bir tane daha seç. Şu şekilde kabuklarını ayıkladık.
Hmm.
Yumuşak kabuktu. Kolay oldu. Suda ıslatmamıza gerek yok. Şu şekilde. Evet. Şimdi bu şekilde açılmayanları açacağız. Evet, e, ham Antep fıstığı için neler yaptın Alp kavurmak için?
Ee, yarım su bardağı e, yarım su bardağı su döktük ilk içine. E, sonra tuzu siz be- belirleyin e, yani.
Ne kadar çoksa bizimki yedi yüz elli grama beş çay e, kaşığıyla attık.
Biz kendimiz belirledik. Evet.
yedi yüz elli gram.
İki yemek kaşığı da iki yemek kaşığı da un attık.
Evet.
Daha doğrusu bir. Evet, şimdi de döktüm.
Çünkü bizim Antep fıstığımız fazla değil, bir kilodan az.
Evet, döküyorum.
Ona göre e, Antep fıstığının ağzına çokluğuna göre kar, e, durumu ayarlayabiliriz. Dök bakalım, yarım su bardağından biraz fazla suya, bir yemek kaşığı un, beş e, çay kaşığı da tuz attık.
Hepsini bir toplayayım biz.
Şimdi bunu karıştıracağız.
Yapılması gereken şey aslında muhalefet partisinin yapması gereken şey, muhalefet bloğunun yapması gereken şey kesinlikle alternatif.
Hı.
Karıştırayım.
Bu şekilde karıştırıyorum. Hepsini karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım.
Ver, ben yapayım ben.
Evet, şimdi fırınımızı yüz, yüz elli yüz altmış dereceye getirdik.
kırk dakika falan filan, kırk dakika, bir saat falan ya, şey yapacağız.
Isıtıyoruz. Evet, ısıtıyoruz. Başını da bekleyeceğiz, kontrol ede de. Yarım saat kırk dakika çevire çevire pişireceğiz.
Evet.
Ara ara açıp çevir, pişip pişmediğini kontrol edeceğiz.
Ara ara açıp bir de, de arada bir karıştıracağız açıp.
Evet. Şimdi ısıtılmış fırınımıza fırınlıyoruz.
Biraz da düşsün. Tamamdır.
Evet, iyice yay, yayalım şunu tepsiye.
Evet, böyle daha mantıklı.
Evet, yay biraz boşlukları da her yere. Yayarım ben.
Birazcık dökülebiliyor.
otuz dakika geçti. Ee, şu anda pişti. Çıkarttık. Biraz tuzu eksik gelmiş.
Bir tadına bakalım.
Tadına baktık. Tuzu eksik, üstüne tuz attık.
Biraz da aldım.
Kabuklu, böyle kabuklu yer fıstığı var ya.
Hı hı.
Kabuklu çam, e, Antep fıstığı oldu şimdi. Onun gibi tuzlu oldu. Güzel oldu. İçinin yağı da
Un ilk başta biraz yapışkan oluyor. Sonra biraz daha pişirince yapışkanlığı yavaş yavaş gidiyor ve gözükmesi gidiyor.
evet.
Ve tadına iyi geliyor.
Un gene şeyi tutturuyor. Tabanı tutturuyor. Şimdi biz bunları tek tek böyle böyle çıkartacağız.
Çıkaracağız. Sıcak değil mi anne?
Biraz sıcak soğuması geçsin. Çıkartacağız bu şekilde.
Evet. Ben de bir tane alacağım.
Ha, bu şekilde çıkartacağız.
Şunu alacağım.
Altına ben yağlı kağıt sermiştim. Tepsim zarar görmesin diye. İsteyen serer, isteyen sermez. Şu anda pişti şu şekilde. Afiyet olsun.